Roman olur yazsam seni Şu semada yıldız gibi Gözlerin gözlerime renktir benim Aynı kefen sarsın bizi Roman olur yazsam bizi Taşıya bak defterlerim Ellerin ellerime değsin beni Yeni gece sarsın bizi kafamdaki sesler beni yorar hepten içimde bir şeyler durum yekten inandığın herkesin gidişini seyret. Sen kal, kimsenin değil İhaneti sevmem, vedalara küsken Karışırım rüzgara tüm alemi gezgen Durum sana bağlı, uçurumda bazen Ama bazen, ben de benden koparım Seni kalbimden saran kişiyim Aşkımdan mübalağım Yüce dağlara aştı uçar geberim Kendimden hala Seni kalbinden saran kişiyim Aşkımdan mübalağım Aşte uçar gelirim, yine dökülüyor deftere tem. Biraz fazla içtim kızma, şiirim hediyem sana. Yarım saçlarına cenneti sürer, benden nasıl nasibimin kokusuna mest olurum sen diye. Öyle gözleri var keskin bir bıçak, bende de birçok yara, birlikte de kan akmadı Bir cam gezdim ama görmedi şu gözlerim, sende gözeline hem de güzel olur yaslan seni Uç ucuna koysen beni Güneşin doğuşunu izler gibi Karanlığa sorsan beni Acı bizi bekler, acı bizi besler beyazını boyama, siyahıma renk ver Bu gecede yekkel, bileyim hepsi Bana sen kal, kimse mühim değil İhanete gelmem, ben bana küsken Karışırım rüzgar tüm alemi gez gel Durum sana bağlı, uçurumda bazen Ama bazen Seni kalbinden saran kişiyim Aşkından mubalam Yüce dağları aştı uçar gelirim Kendimden hala Seni kalbinden saran kişiyim Aşkımdan mubalam Yüce dağları aştı uçar gelirim